Merhabalar arkadaşlar, bugün sizinle birlikte The Forest'ın kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Ee, galiba bugün altıncı bölümdeyiz. beş mi altı mı öyle bir şeydi. Evet arkadaşlar, biz beşinci bölüme hiçbir şey yapamadık. Hazırsanız başlayalım. En son buraya gelmiştik hatırlarsanız. Ee, inşallah bu oyunda ilk dakikadan ölmem diyelim. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve başladık. Şimdi arkadaşlar şu buraya baktık zaten. Şu karşıdaki şeyler bakacağız. Artık ilerlemek odaklıyım. Yani artık bıktık, yeter. Ee, sürekli aynı bölümlerde, aynı yerlerde. Ee, bu arada ormanda böyle bir yol gezdiğim zaman, böyle bir dikkat çekici bir yer olmadığı zaman da videoyu kesmeyi düşünüyorum. Tamamdır. Ee, videoyu kesmeyi düşünüyorum çünkü e, gerçekten sıkıcı oluyor. Yani bir ton burayı izle, buraya gel, buraya git, oraya git. Hem dakikamız az, bir yara yarım saatlik bir dakikamız var. Ee, onda da kötü oluyor yani. Yoruldum. Yani o kadar hızlı konuştum ki. Burada bir dakika, şu neymiş? Ya bunu mesela bir şey koy yani. Bu nedir? Bir dakika. Çikolata, bir de soda içtik. Karakterimiz şu anda fullendi. Çok güzel. Sağlığımız da çok iyi. Enerjimiz de full. Dayanıklılığımız da full. Şuraya merak ettim derken emmi oğlu, ama siz her defasında karşıma çıkıyorsunuz. Yapmayın be. Yeter değil mi yani? Bıktım usandım sizden. Öldür öldürü bitmiyorsunuz ama emmi oğlu. Emmi oğlu. Emmi em. Aa, pardon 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 emmi oğlu. Emmi oğlu bir dakika. Emmi oğlu ama yapma bak. Bak biz emmi oğlu bak tek başına bir şey yapabileceğini sen de biliyorsundur herhalde. Bu arada bilgisayar birazcık kasıyor çünkü daha az önce açtım. Ve direkt kayda girdim. Şerefsiz üstüme zıplıyor. Öleceğiz. Bir hemen ilaç içtim. Yürüyün lan. Suya kaçacağım. Onlar gelemez suya. İnşallah. Yürüyün lan. Oğlum dur, yanımızda falan yoktur değil mi? Ya abi oraya bize izin vermeyecekler ki ya. Merak ettiğim yerlere izin ver vermiyorlar işte gitmemize. Aslında ben onların hepsini hallederim ya. Şöyle kıyıya çıksak aslında hallederim ben onları. Bir dakika. Şöyle kıyıya yeter ya. Abi biz bunlarla savaşamayacağız.
Hoştu. Acaba envanter açtığım zaman oyun duruyor mu? Bir dakika, en son oradaydı o. Al orada, tamamdır. Oyun duruyormuş. Duruyor, tamam. Şimdi arkadaşlar bizim ne yapmamız lazım? Bir düşünelim, bir, bir düşünelim. Şimdi Molotof. En basitinden Molotof yapmamız lazım. Çünkü Molotoflar çok güzel vuruyor. Uzaktan uzaktan mükemmel bir şekilde indirebiliyoruz. Hop! Hacı Bekir lokumu tut. Yürüyün lan. Bir dakika, hemen baltamızı yakalım da. Bak diğeriniz kaçtı. Bak diğeriniz akıllılık yaptı. Böyle bir iki balta vurdum kaçtı. Hadi gel. Lan niye kaçıyorsun? Az önce beni sıkıştırmayı biliyordu. Biliyordu. Öldü bu. Ya çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor. Nedenini de biliyorum bu arada arkadaşlar. E, bilgisayarda herhangi bir sorun yok. dört bin altmış e, R T X var. Sıkıntı yok. E, ekran kartında bir sıkıntım yok. E, grafiklerde bir sıkıntım yok. Şeyden dolayı bir sıkıntımız var. Daha bilgisayarı yeni açtım. Daha G P U falan daha yeni çalışmaya başladığı için. Benim laptoplarda olan bir sıkıntı. Bence kaçalım. İnşallah bak şöyle olur. Mesela bu videoyu görürüm. Hani böyle ilerleyen zamanlarda böyle ne bileyim. O güzelce yıkandık. Hadi bakalım. Tamamdır. Bir sıkıntımız yok. Kaçabiliriz. Şu şarjı takacağım. Aynen öyle. Ekranımız bir açıldı bir anda. Tabii sizde gitmiş ol gitmemiş olabilir. Ben de gitti. Bak ablacığım. Siktir git. Bak açık konuşuyorum. Seni öldürmek istemiyorum. Bak git. Bak iki manitan da gitti, öldü orada. Pardon, bir tanesi öldü. Diğeri kaçtı bak. Bak ablacığım. Yapma yapma. Yap. Sakin ol lan. Ya öl sen de. Tamam abi, sakin.
Gel gel. Nereye ya? Hem bizi tehdit edip hem de nereye gidiyorsun? Nereye? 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 Sen benimle teke tek savaşamazsın ki ya. Sen benim gücümde değilsin. Sen benim muhatabım değilsin. Pardon. Hop. Burada hemen herhangi bir siyasi şey de yoktur. Haberiniz olsun. Gerçi ne siyasi şey ya. Vallahi bak ikisini de öldürdüm bak, ikisi de kararlı geliyor. Bu dönek gibi abi geliyor geliyor kaçıyor, geliyor geliyor kaçıyor. Hani misafirliğe gidersin ya, misafir çocuğu da seni döveceğim. Aynen öyle bir şey ya. Defol git. Şimdi biz bu geceyi nasıl geçireceğiz? Bunlarla savaşmaktan şey yapamadık. Burada bu aralar çok sık saldırılara uğruyoruz. Çok sık bir şekilde ee, şey oluyoruz. Bunlar bizim için sıkıntı olarak geri döner. Öf. Neyse zaten şu anda elimde bir etim var zaten. Taze daha. Yenilebilire düştüğü zaman bunu yememiz lazım da biz nerede uyuyacağız? Save yeri var mıdır acaba burada? Bakayım. Şurada bir şey yok. Burada bir mikrofon aramaya geçtim bu arada, haberiniz olsun. Yani artık bu ses sorununu da çözeceğim. Ses geliyor ya. Ya aynen şey. Şöyle bir sıkıntım da var. Bu bilgisayar e, oyuncu bilgisayarı olduğu için abi ses yani resmen yanında makine çalışıyor ya. Abi sakin, sen kim sıcak da değilsin sen ya. Yani sıcak olsan anlayacağım. Sıcak da değilsin. Arkamda kocaman bitki var da herhalde üstüme düşmez o ya. Var ya bak şunu da çekebilsem oraya, arkamda şöyle bir bitki var. Vallahi düşerse yanarız. Neyse bu geceyi böyle atlayalım bence ya. Bu geceyi birçok büyük ihtimalle atlarım ben size. Ee, bu geceyi böyle atlatalım. Ha boya, boya var lan. Aa kendim boyadım. Mal mıyız lan biz? Aynen öyle, bu geceyi de böyle hallederiz. Karanlıkta bulduk. Aynen daha da kalmadığı için ben şurada kalmayı düşünüyorum.
Aynen öyle. Daha verimli bir bölüm olması için bu geceyi atlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gündüz olmaya başladı. Ve ben de hani böyle bir şeylere bakayım derken şurada bir saç spreyi buldum. Haberiniz olsun yani. Çakmak, bir dakika. Çakmak ile kullanılan çok büyük ben saç spreyiyle ateş püskürtüyor. Ay, ölürüz falan zannettim. Ha, bu arada orada bir tane böyle kamp gibi böyle bir yer kurdum. Böyle ateş yaktım. Etrafı böyle aydınlattım falan filan, öyle bir yer yaptım. Burada bu arada bavullar var bol bol. Dedim hazır gündüz olmaya yakın. Dedim niye gezmeyeyim? Zaten bir tanesini hallettim. Bir tanesi gitti. Ve bir tanesini buraya böyle yukarı çıktım. Burada saklandım ve buraya gelemediklerini gördüm. O yüzden burada rahat rahat gezebiliyoruz. Ee, haberiniz olsun. Burada açız. Bir çikolata daha yiyelim. Burada çikolata rezervlerimiz az kalmış. Rezerv dediğimiz üç dört tane bu arada. Hadi bakalım. Ha bak, çikolata bulduk. Başka bir şey istesek olacakmış demek ki. Demek ki ee, şeyler buradaydı. O yolcular demek ki buradaydı. Yani buraya getirmişler. Yolcu bavulları var çünkü. Ha burada kim? Yerli gördüğüm gibi lan. Bir şey yok, hadi bakalım ya. Üf, bıktım vallahi, yarım saattir gündüz olsun diye var ya uğraşıyorum. Olmuyor. Tabii uğraşıyorum derken bekliyorum. Burada buralarda ipler varmış. Onları aldı, almaya çalıştım ama yerim full oldu. Haberiniz olsun. Sonrasından bu kaynak nereden geliyor falan filan demeyin yani. Şimdi akular, ee, ne yapacağız? Şu karlı tepelere geldik. Nerede bu ay ya? Yok lan, ay yok. Ve zifiri karanlık oldu. Bir dakika, hemen şöyle bir meşale yapalım. Aynen öyle, yavaştan gündüz olmaya başladı. Ama öyle ağam şamlı bir gündüz değil. Ya benim mousepad içeride kaldı. Neyse. Yer değiştirdim ya, mousepad içeride kaldı. Önümü göremiyorum şu anda. Çünkü zifiri karanlık neredeyse. Birazcık daha yükselirsen, bakın zaten yükselişini görebilirsiniz buradan bakın. Tamamdır, en azından artık önümü görebiliyorum. Güzel oldu. Bütün gece yapmadım. Bu meşaleyi gündüz olduğunca yaptım. Evet. Ama önümü hiçbir derecede görmüyorum. Bunu bir yerliğe böyle kafa atabilecek bir kıvamdayım. Ne?
Burada kendilerini öldürmüşler gerizekalı. Burada ben bir tane zırh yaptım, onu öldürüp. Tamamdır. Ee, hemen buraya bir tane ev, ev yapıyoruz ve devam ediyoruz. Şu anda video herhalde bir on on beş dakika olmuştur diye düşünüyorum. Zaten siz iz-, daha kısadır şu günleri kese kese. Sizde de öyledir hemen hemen ya. Baksana efekte bak. Ama hala da güneş göremedik. Neyse yeter yeter yeter. Bu da olur, bu da olur, bu da olur. Hatta gördük gördük. Çok güzel çok güzel. Şimdi hemen şuraya bir evimizi kuralım. Şu, şöyle bir küçük kabin. Ha, bu arada artık oyunu bitirmeye ilerleyebilirim. Çünkü çok ilerledi artık yeter. Bir dakika, şu küçük odunları keseceğim. Artık yeter değil mi hacı yani? Yeter be. Yorulduk yeter. Atlas bak çok sardı beni. Hani, ne bileyim The Forest beni sarmadı ya. Tabii daha bilmiyorum. Ben her oyunda ilk o acemiliği böyle atmak için, tamam mı, hani böyle hani hiç böyle bilgisiz olmayayım diye, hem de boşu boşuna sizi yani boşu boşuna yormayayım diye. Aa, bu ne lan? La domuz var. Gel. Gel gel. Sen kime vurup kaçıyorsun? Gel gel. Gel. Ya burada pislik hayvan var ya. Hmm, derisini alacağım. Oyunda görevler var bununla ilgili. Oyun ya, bir şey olmaz. İki et aldık. Bu zaten bizim şeyimizde. Hemen yedim şunu. Tamamdır. Şu bir şey yapılabiliyor mu acaba? Bak şöyle şöyle bir dakika, bir şey yapılabiliyoruz. Üç tane, oha. Ne yaptık? Bu ne? Taş torbası. Daha fazla taş. Saçma. Burada acaba bunları böyle bu yapıtları yapmaları nedeni ne acaba? Merak ettiğim konu da onlardan bir tanesi. Hani tamam, yerli katları var. Görüyoruz. Ama bunlar ne için? Kafese benziyorlar bunlar. Böyle hayvan kafeslerine benziyor.
Hadi bakalım. Bir de uçu, uçağın burnu nerede onu da merak ediyorum bak. Uçak ne oluyor kardeş? Haydi kardeş, haydi. Tek sen seni burada harcarım. Ha bu en son bizim vurduğumuz mu değilmiş? Vurduğumuz olsa zaten canı az olurdu. Herhalde bu bizi böyle bakmaya geldi ya. Bunda bir sıkıntı yok ya. Biz biz bundan her gün tokatlıyoruz ya beş on tane. Abi ama vurma, vurma oğlum, vurma. Ölsene. Düşmüyor lan. Amına koyayım. Bir dakika. Bir red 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 bull için. Hop. La öl öl. Adam ölmüyor lan. Tamamdır, bitti. Yani gelip gelip karışıyor. Sen kimsin yani? Ya ben buraya geldim, uçaktan düştüm. Ölmedim. Sana mı ölürüm? Öldüm. Yani şu anda yerli artistlik yapmak için konuşuyorum. Öldüm. Dur, koşalım. Burada oyun da çok çabuk. Yani bak şuradan şurası on beş metre yok, fazladır gerçi. yirmi metre bence yoktur ya orada orası. Sanki kendi sesi duydum lan. Neyse gidelim. Ya hayır ya. Bir tane odunum yok mu? Bak bak bir tane daha şey. Bak burası demek kaynıyor. Bak haberiniz olsun ha. Bu oyunda böyle oynamak isteyen varsa bak burada çok domuz var. Gerçi bana mı denk geldi bilmiyorum. Nadir bir şey miydi onu da bilmiyorum. İnşallah nadir bir şeydir yani. Ya bana illa ki şu odunu kırdırtacaksınız ya. Ne gerek var işte. Bir tanesi de oyun versin, ne olmuş? O kadar para verip alıyoruz oyunu. Tabii hile yine daha güzel ama. Neyse. Tamamdır. Bir de fazla kalan odunlardan şöyle bir şu ateşi yok. beş odun istiyor. Hadi gidelim. Gidek baba, yok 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 yok. Gidek gidek, bas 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 bas. Bas gidek. Böyle bir yere geldik. Mağara mı lan?
Değilmiş. Kendi kendime uyduruyorum ama. Şimdi bizim kar ayakkabısı vardı. Hemen giydim. Karakter donmaya başladı. Kola bak lan. Neyse ısındık, tamam. Bunları kesmiyorum çünkü buralar yepyeni bir yer olduğu için dikkat çekici. Burada inşallah yerli yoktur ya. Gerçi bunlar soğukta gelemez buraya. Tabii büyük konuşmayalım. Var ya şuradan ne kayılır? Bak buradan gidişte kayacağım bu arada. Aa bak mantar yedim şu olmadı. Buradaki suyun donmuş olması gerekiyor da. Çok büyük bir su sesi ve rüzgar sesi geldi. Hemen kaçalım şuradan. Aynen ya, burada da bir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Ben buralarda böyle güzel şeyler buluruz diye ümit etmiştim. Bir mağara bile yok ya. Biz şu ana kadar bir tane mağaraya geldik, onda da öldük. Hiçbir şey de bulamadık. Ben buradan kayacağım ya. Bak burada bu detay güzel bak. Yanlarda böyle hani bulunduğumuz yere göre. Hop valla. Ya hayır. Ay senin de. Bir dakika şuradan kaymaya devam edeceğim. Şöyle kayarsam. Üf. Hop. Valla. Vallahi mükemmel. Tamamdır, beni indir hacı burada.
Bir ses var la. Ben mi yanlış duyuyorum? Gerçi bende oyunun sesi çok kısık. Kulaklığım vardı keşke içeride onu getirseydim. Hep farklı yere geldik. Güzel, kazayla da olsa. Evet, mantar yedim, zehirlendim az önce. Tabii ufak bir şey olduk ama sıkıntı olmadı. Bu ne lan? Timsah var lan. Şerefsize bak, bütün canımı emdi lan. Bir de gizli gizli arkadan böyle hiç sessizce böyle yaklaşıyor ya. Şerefsiz. Bir dakika ya, ben aşağı inmeyeceğim. Ya hayır. Zorla aşağı indirdi beni. Neyse. Şuradaki kutuları da açalım. Bunların hepsi gerekiyor abi ya. Bunlar değerli şeyler. Bak bunlar aslında oyunda böyle böyle şeyler olmasa oyun ilerlemez. Oyunun şeyi bozulur. Burada da bölümümüzü yavaş yavaş bitirmeye başlayabiliriz aslında. Yavaş yavaş toplama zamanı aslında artık. Hani okulda son beş dakika kalır ya, o, onlar işte. Son, son böyle az hazırlanma süreci şu anda. Şunları bir çıkartalım da. Ha. Bunların içinde bir şey var mı? Ya bunu niye böyle koydunuz? Sırf zorla çıksınlar diye de. Bu arada The Forest çok iyi ya. Hani ben diyorum sarmadı falan filan da ben eskiden niye izlerdim bu oyunu ya? Tamamdır. Yalnız burada çok güzelmiş ha. Tam var ya hani böyle köye ev ya- ya- yapmak isteyen şeyler var ya. Amcalar olsun, babalar olsun. İşte onların aradığı yer burası. Tabii böyle şeyler olmayacak.
Tamam hemen akıp gidelim şuradan. Ya bak. Gideceğim seni de. Bir dakika, benim okum yok muydu ya? Gel gel. Yok. Okum bana girdi. Bir şey oldu lan. Yaralısın. Görüyorum. Hop hoşt. Hoşt. Hayvan canavarı seni. Gel buraya gel. Öldürmeyi başardık. E yani ben, ben böyle olmasını ister miydim? Oha lan, dört kertenkele de derisi verdi lan. Giy giy zırh. La bunları öldürelim. Çok iyi zırh veriyor la. Kertenkele derilerini bildiğiniz üzere e, zırh yapabiliyoruz bu arada. E neyse arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadar olsun. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız bir dakika ya. Nerede save alacağız ki? Bir dakika. Videoyu bitirecek miyim de save alacak yerimiz yok. Aynen öyle. Save'imiz ama hoş ama ama hoş. Hop. Amına koydu. Şerefsiz. Şerefsiz. Gel gel. Kaçma göt. Gel. Tam da ya gel diyor, beni öldür diyor ya. Anlamadığım şey de bu aslında. Bıraktım şunu. Şimdi bir ilaç içelim ve şu zırhları da girelim. Giyelim. Ve bu arada şaka mı fullenmeye fullenmeye başladım lan. Güzel güzel güzel. Bu, bu timsahları güzelmiş. Tabii ben ne kadar istemesem de öldürmek. Onlar kaşındı. Timsah falan yoktur değil mi daha arkamda? Timsah var olduğunu biliyorum ama arkamda var mıdır diye düşündüm. Hemen hızlı hızlı odunlarımızı kıralım. Buradan save'imizi alalım ve kaldığımız bölümden devam edelim. Herhalde bu altıncı bölüm. Kırıl, kırıl. Ha, bu arada ben bu oyunu bitirmem hakko ya. Ha? Ya, aslında üşeniyorum. Bak bu oyun çok sıkıcı geçiyor, anladın mı böyle? Hani böyle hiç eğlencesi yok bana göre. Bak oyun güzel. Oyun böyle arkadaşlarla çok güzel bir şekilde akar gider bu oyun ama maalesef tek oynadığım için e, tek tek oynayınca da bu oyunda Ee, iyi olmadığı için ve zorlandığım için çok büyük ihtimalle bu oyunu böyle bırakacağım. Böyle bir seri olarak kalsın. Ya da belki baktım her şeyi böyle bıraktım. Bir anda dedim oyunu bitirmeye oynuyoruz falan filan. Olabilir. Benim sağ solum belli olmaz. Oraya odun nasıl geliyor? Son iki odun kaldı. Hemen kıralım. Şöyle ince. Ve hani o, o, o geceleyin oyunu durdurdum mu? Böyle çok ince böyle ağaçlardan çubuk böyle çıkıyormuş kesince. Onları da bulursam size gösteririm hemen. Tamamdır. Son iki odunumuzu da yerleştirelim. Save'imizi alalım ve bu bölümümüzü de burada bitirelim. Şey dedik ve hemen save'imizi aldık. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde o kadar olsun. Daha fazla böyle video gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.